Bayat ekmekten karamelli puding yapıyoruz.
Bu
Tarifi internette görünce hemen denemem lazım dedim ama itiraf ediyorum benim ekmeğim bayat değildi. Bir tane ekmek aldım bunun için. Önce bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyla bir karamel oluşturup kalıbın dibine döktüm. Şimdi ekmeği küçük parçalara ayırıp rondoya atıyorum.
şimdi üzerine
Üzerine bir su bardağı süt döküyorum. üç yumurta, iki su bardağı da Hindistan cevizi sütü ekliyorum. Bunun yerine krema ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağı da toz şeker ekledim ve çekiyorum. Karışımı kalıba boşaltıp üzerine alüminyum folyo ile kaplıyorum ve başka bir tencerenin içine su koyup onu da içine koyuyorum. Yarıya kadar falan kaynar su ekledim.
Orta
Orta ateşte kırk beş elli dakika kadar pişirdim. Şimdi en heyecanlı ana geçiyoruz çünkü ocaktan aldığımda bile hala yumuşaktı, dağılmasından korkuyordum ama neyse ki güzel bir şekilde kalıptan çıktı.
Şimdi
Soğudukça da kıvamı daha güzel oldu. Şimdi tadım zamanı.
Sanki ekmek kadayıfı var ya, onun tadını da andırıyor. Beğendim ama güzel, yenilebilir, yapılabilir bir şey bence.
Hmm. Soğudukça katılaşıyor. Ben biraz acele etmişim kesmek için. Güzel, böyle yumuşacık bir muhallebi ve gerçekten çok tatlı olmuş. Üstünde de karamel olduğu için. İçine vanilya, tarçın falan eklense daha aromatik olurdu. Daha güzel olabilirdi.